Millet için ettim yordum sefer, kükremiş aslan kesilir her nefer.
Kıymetli Erkamradyo dinleyicileri, Adım Adım Çanakkale Destanı programımızla yine sizlerin huzurundayız. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben program sunucunuz Numan Nurullah Aras ve kıymetli hocam Mehmet İşcan. Bir de sesimizi, soluğumuzu, yüreğimizden hissettiklerimizi sizlere aktarmamızda bizlere yardımcı olan ses teknisyenimiz Ahmet Karaduman. Hepinize hayırlı günler diliyoruz efendim. Şu anda Soğanlıdere'ye geldik. Güney cephesindeki kara savaşlarının son durağı olarak hissettiklerimizi buradan aktaracağız. Ve artık arkasından Kuzey cephesindeki olaylara doğru yürümeye devam edeceğiz. Adım adım bu destanı hissettiklerimizi sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Evet kıymetli hocam, bir önceki programda Şahin Deresi'ndeki sargı yeri ve oradaki şehitliği gördük. Oradaki isimsiz şehitlerle ilgili konuştuk ve dedik ki yetimlerimize sahip çıkalım. Bugün de yetimler veriyoruz. Bugün de yetimlerimiz var, onlara sahip çıkalım. Ve arkasından şimdi de Soğanlıdere'ye geldik ve burada da yine bir hastane var ama diğerlerinden birazcık daha farklı.
Burası Sahra Hastanesi.
Sahra Hastanesi.
Evet.
Buyurun hocam.
Evet, Soğanlıdere Sahra Hastanesi. Diğer adıyla Ağır Mecruhin Hastanesi. Yani ağır yaralıların tedavi edilmeye çalışıldığı bir hastane. Şahindere Sargeri Hastanesi'nde doktorlar tarafından ikiye ayrılan yaralılardan ağır yaralılar buraya gönderiliyor. Burası ağır yaralıların tedavi edilmeye çalışıldığı bir hastane. Bu şehitlikte ismi tespit edilebilen 600 şehit yattığı söyleniyor. İsmi tespit edilemeyenlerle beraber herhalde bundan birkaç yüz kişi daha fazla olsa gerek. Çünkü bayağı geniş bir şehitlik burası da.
Evet.
Ağır mecruhin hastanelerindeki çalışma sistemlerinden de şöyle bir bahsedeyim ben. Doktorların hatıralarından aldığımız bilgiye göre şöyle anlatılıyor.
Evet.
Mesela bir doktor hatıratında diyor ki, hepimiz birer kasap kesilmiştik. Kesiyor, biçiyor, dikiyor, gönderiyorduk. Vücuduna şarapnel veya kurşun saplanmış olan yaralıların vücutlarında ameliyat yapıp o şarapnel parçalarını çıkarmamız gerekiyordu. Ama narkoz yoktu. Uyuşturucu olmadığı için askerlerin ellerini ayaklarını sımsıkı sedyelere bağlıyorduk ve öyle canlı canlı onları ameliyat edip vücutlarındaki şarapnel parçalarını çıkarmaya çalışıyorduk.
Allah Allah.
Askerlerin bazısı can acısından dili boğazına tıkanıyor ve nefessizlikten şehit oluyordu, dayanamıyorlardı. Doktorlarla aramızda ne yapalım diye bir çare düşündük ve şöyle çare bulduk. Alt taraftaki derede söğüt ağaçları vardı.
Evet.
O söğüt ağaçları, onlar yumuşak ağaç cinsindendir. Onların o yumuşak dallarından kestik, onlara keçe sardık ve ağızlarına verdik, sık dişini dedik.
Evet.
Bu şekilde ameliyatlar yapıyorduk diyor doktor. Bir defasında bir doktor bir şehidin ağzından keçeyi çıkardığı zaman bakıyor birkaç tane diş saplanmış kalmış. Artık bunlar bir işe yaramaz deyip bir kenara atıveriyor. Hani derler ya biz bu vatanı dişimizle tırnağımızla kazandık diye.
Evet.
Aynı olay burada yaşanmış. Gerçekten yaşanmış yani.
Allah.
Ve şöyle diyor doktor, askerlerin morali bozulmasın diye koyu renkli önlükler kullanıyorduk artık diyor.
Kan görünmesin diye belki kan.
Kan görünmesin, askerlerin morali bozulmasın diye diyor. Ve bir de askerlere öyle bir zaman geldi ki o kadar çok asker geliyordu ki, yaralı geliyordu ki artık malzeme de yetiştiremez olmuştuk.
Ve ağır yaralı geliyor buraya.
Ağır yaralı geliyor tabii.
Ağır yaralı geliyor. Evet.
Ağır yaralı dediğimiz zaman o yaralılardan da şöyle bir bahsedelim birkaç cümleyle, yani gözümüzde canlanması için.
Buyurun hocam.
Mesela bir şarapnel parçası gelmiş bir bacağını koparmış gitmiş.
Evet.
Bir şarapnel parçası gelmiş kolunu koparmış gitmiş. Veya bir şarapnel parçası gelmiş çenesini dağıtmış gitmiş. Gözlerini kaybetmiş. Yani bu şekilde organları eksilmiş yahut bir şarapnel parçası gelmiş karnının yarısını almış gitmiş. Bakın bunlardan bir tanesini hatıra olarak sizlere ben anlatayım. Balıkesir'de daha sonra doktor olarak çalışan Salih Dörtbudak. Balıkesirliler, oranın yaşlıları bu doktoru tanıyanlar çıktı. Gelen gruplarda sordum ben hep.
Evet.
Tanıyanlar çıktı, biz biliyoruz hocam dediler, biz ona yetiştik dediler yaşlılardan bazıları.
Evet.
Salih Dörtbudak anlatıyor. Diyor ki Ağustos ayıydı. O kadar çok yaralı geliyordu ki diyor. Artık onlara malzeme yetiştiremez olmuştuk. Doktorlarla aramızda karar aldık. Ölüm hastası olanlara ilaç kullanmayalım. İlaçlar boşa gidiyor. Arkadan gelen hafif yaralılara kullanalım. Belki iyileşirler de işimize yararlar diye düşündük diyor.
Doktorlar böyle düşünüyorlar.
Doktorlar böyle düşünmüşler, böyle karar almışlar. Ve bir akşam üzeri diyor o kadar çok yaralı geliyordu ki masama bir yaralı yatırıldı diyor. Yaralının baktım diyor yüzü gözü yara bere kan revan içerisinde, karnının yarısı bağırsaklarının yarısı yok. Bir şarapnel parçası bıçakla keser gibi almış gitmiş.
Ve karnından boyuna kanlar süzülüyordu. Bacağının birisi kırılmış, kopmak üzere bir et parçası tutuyor. Paçasının içinde sallanıyor ve paçasından kanlar süzülüyordu.
Yani umutsuz. Yani evet.
Yani tamam yok, yani bu haliyle yaşamaz çünkü organ eksikliği var.
Artık şehadet şerbetini içecek. Evet.
Organ eksikliği var.
Evet.
Zaten sapsarı olmuş, gözlerinin akı karası birbirine karışmış.
Evet.
Artık konuşacak takati bile kalmamış. Artık bundan sonra bu birkaç saniye sonra, belki bir saat sonra şehit olacak. Şehadet şerbetini içecekti.
Ya.
Buna yapılacak bir şey yok diye düşündüm diyor. Avcumla bağırsaklarını karnının içine topladım. Karın zarına bir parça dikiş attım ve yanımdaki askerlere bunu kaldırın dedim diyor.
Allah Allah.
Yani onu ölüme terk ettik diyor. Yapacak başka bir şey yoktu, çaresizlik diyor. Onu taşıyacak olan askerlerin sedyesini aktarırken bu genç son gücünü toplayarak sesleniyor. Baba diyor. Meğer ki oğlummuş diyor. Ben onu o haliyle tanıyamadım diyor. O 16-17 yaşlarında bir gençmiş. İstanbul'da annesinin yanında kalmış. Yaşı ve kilosu tutmadığı için şube onu kabul etmemiş, askere almamış. Ama o ikide bir de annesine diyor ki ben Çanakkale'ye babamın yanına gitmek istiyorum, anne izin ver. Annesi izin vermiyor.
Ve babasının da haberi yok askere geleceğinden.
Babasının da haberi yok. Bir gün annesi evde yok iken annesine şu manada bir mektup yazıp bırakıyor ve arkadaşlarıyla kaçarak Çanakkale'ye geliyor. Anne, ben Çanakkale'ye arkadaşlarımla gidiyorum, babamın yanına gidiyorum, bana sütünü helal et diye buraya kaçarak gelmiş ama kader onu babasının karşısına böyle çıkarmıştı. Doktor birden şok oluyor. Şaşırıyor. Sanki boğazına bir taş durmuştu, sanki boğazına bir avuç tiken tıkanmıştı. Yutkunamıyor. Neden sonra kendini toparlıyor, çevresindekilere bağırmaya başlıyor. Çabuk bana pamuk getirin, çabuk bana bez getirin. Ona bir tutam pamuk veriyorlar. Pamuğu ıslatıyor, yavrusunun gözlerindeki, yüzündeki kanları silerken ağlayarak şöyle mırıldanıyor. Oğlum diyor, sana şimdilik yapabileceğim bu kadar. Daha sonra seninle ilgileneceğim ve seni kurtaracağım inşallah diyor.
Ama daha acil hastalar var.
Ama bakın yine ilaç kullanmıyor. Önce vatan. Bu benim evladım, buna ilaç kullanayım da belki ağrısı diner diye düşünmüyor. İlaç kullanırsa boşa gidecek. Arkadan gelen kurtulacak olan Mehmetçik var, ilacı ona bırakıyor.
Ve işini bırakmıyor.
Önce vatan.
Ve işini bırakmıyor.
İşini de bırakmıyor.
O işini de bırakmıyor.
Ve askerlere şunu söylüyor. Bu benim oğlum.
Bunu bir gölgeye yatırıverin. Bakın yaptığı tek kıyak onu bir gölgeye koymak.
Ya.
Onu bir çalının gölgesine yatırıyorlar. O gece gelen yaralılarla meşgul olmaktan kendi evladıyla meşgul olamıyor. Sabahleyin kuşluk vakti yaralıların arkası azıcık kesilince, tenhalaşınca artık yorulmuş bitkin bir halde koşuyor o da evladının başına. Bakıyor yerinde yok. Askerleri çağırıyor. Burada bir genç vardı, akşam yatırmıştık. Ne oldu o? Doktor bey o gece şehit oldu. Biz onu diğer şehitlerle beraber toplu olarak bir çukura gömdük diyorlar. Sitem ediyor. O benim biricik oğlumdu diyor. Niye haber vermediniz? Son bir defa görseydim diyor. Ama son bir defa o kınalı kuzusunu göremedi. Onun cebinden çıkan şahsi eşyalarını babasına teslim ediyorlar. Annesine bir mektup yazmış, kan revan içerisinde cebinde, onu annesine gönderememiş. Öyle kalmış. Bunları yüzüne kapatıyor doktor ve çöküyor olduğu yerde hüngür hüngür ağlıyor. Bakın biricik evladını, kınalı kuzusunu kabrinin yerini bile öğrenemeden buradan çekti gitti savaştan sonra. Bugün Musa Eroğlu'nun söylediği Dağların Ardında Kuzum diye bir türkü var. Onu bulursanız onu dinleyin ve bu olayı hatırlayın. Ve bakın bir başka doktor da şöyle anlatıyor. Doktorun anlattığına göre ameliyat çadırından doktor çıkmış. Diyor ki sırada başı, gözü, kolu, bacağı sarılı bir sürü yaralı sessizce hiç gık çıkmadan böyle bekliyorlar orada. Sıralarını bekliyorlar. Kimisi muayene olacak, kimisi pansuman olacak.
Evet.
İçlerinden birisi bağırıyor. Baba diyor. Bir bakıyor oğlu. Bu ne demektir? Baba bak ben burada sırada bekliyorum. Al benimle ilgilen bir an önce.
Bana bir öncelik ver.
Öncelik ver değil mi? Bu manaya gelir.
Evet.
Doktor ona şunu söylüyor. Oğlum sıranı bekle.
Ya.
Diyebilir misiniz? Şimdi şu anda görmüyorum ama daha önce bazı hastanelerde şunu görmüştüm. Hastane personeline öncelik tanınır diye.
Evet.
Çanakkale'de kimseye öncelik tanınmadı. Allah o doktorlardan da razı olsun. Onlar önceliği hak edene tanıdılar. Önce vatan dediler yani.
Evet.
Böyle bu şekilde çalıştılar yani. Bu hastanede de yine aynı şekilde ismi tespit edilemediği için buraya gömülen ama yakınlarına haber verilemeyenler var.
İsimsiz.
İsimsiz.
Evet.
Bunlardan bir tanesi anlatılabilir miyim? Vaktimiz müsait mi demiyorum.
Tabii ki buyurun. Buyurun hocam.
Bursa'yı bilirsiniz. Bursa'nın Muradiye semti vardır.
Evet.
Bursa'nın Muradiye semtinden Fırıncı Molla denen İbrahim Ethem isminde bir medrese muallimi buraya Çanakkale'ye savaşa gelir. Gelirken hanımı Pembe'nin kucağında 4-5 aylık Huriye isminde bir kız çocuğunu bırakır.
Evet.
Ama bir gelir bir daha geri dönmez. Hiçbir haber de alınamaz.
Ve artık küçük Huriye 4-5 yaşlarına gelmiş, annesine babasını sormaya başlıyor. Anne diyor, evet Didar gibi aynı o da.
Didar gibi o da. Ya.
Babasını sormaya başlıyor. Anne benim babam yok mu? Annesi diyor ki var kızım diyor, askere gitti gelecek. O zaman askerlik 4 yıl, 5 yıl, 6 yıl, 7 yıl böyle. Askere gitti gelecek, çocuk da gelecek diye bekliyor. Her bayram olduğunda annesine sitem etmeye başlıyor. Anne bak yine bayram geliyormuş. Babam ne zaman gelecek? Ben onun elini öpeceğim, bana harçlık verecek, bana cici elbise alacak, beni elimden tutacak, beni bayram yerine götürecek. Nerede benim babam, niye gelmedi? O kızcağız belki bu bayram gelir diye Arefe günü evinin damına çıkarmış, akşama kadar orada babasının gelişini beklermiş. Akşam olur, ümitler tükenir, bu bayram yine baba gelmedi. O bu bayram yine babasız geçecek.
Her bayramda, her bayramda bunu yapıyor.
Ağlayarak, evet her bayramda bunu yapıyor. Akşam eve iniyor, annesine ağlıyor. Anne diyor yeter, ben babamı görmek istiyorum. Annesi ona 2 tane resim gösteriyor. Senin baban bu diye. O da annesine şunu söylüyor. Anne ben gerçek babamı görmek istiyorum. Kağıttan baba istemiyorum.
Ya.
Anne diyor Ayşe'nin babasına baba diyebilir miyim diyor. İşte onlar hep böyle yetim büyüdüler.
Evet.
Onlar bayramları hep babasız geçirdiler. Hep yetim geçirdiler. Biz onların torunlarıyız.
Evet.
Bakın onların hakkında nasıl ağıtlar yakmışlar. Babacığım nerede kaldın gelmedin. Gözlerimden akan yaşı silmedin. Anamı ağlattın, bizi ağlattın. Diyarı gurbette nasıl yattın? Mektubun gelmedi, nereye attın? Babacığım nerede kaldın gelmedin? Gözlerimden akan yaşı silmedin. Öldüğüm bilinmez yasını tutsam, kabrim belli değil oraya gitsem, gelmeyecektir artık desem, seni unutsam, babacığım nerede kaldın gelmedin, gözlerimden akan yaşı silmedin. Onlar hep babalarını beklediler.
Evet.
Huriye'nin dayısı çıkıp geliyor 7 yıl sonra.
Çanakkale'de gazi olarak dönüyor.
Evet, esirmiş bir yerlerde ama ta onları götürmüşler Hindistan'a.
Evet. Hı hı.
İngilizler, Hindistan İngiliz sömürgesi ya.
Evet.
Bir kısmını Hindistan'a götürmüşler esirlerin ve orada bu serbest kalmış veya kamptan kaçmış bir Hintli ile evlenmiş. 7 yıl sonra çıkıp geliyor evine. Tabii ümitler yine tazeleniyor. Acaba bizim babamız da gelir mi diye, ama yine bekleniyor, bekleniyor, yıllarca gelmediler.
Acaba babam da gelecek mi?
Onların babaları dönmeyecekti. Dönmediler. Ama onların babaları da onları buralarda ne yaptılar? 102 yıldır bekliyorlar. Acaba torunlarımız gelir mi? Bizi gelir de ziyaret eder mi? Bizi hatırlarlar mı diye. Onlar da hep bu tepelerde, bu yamaçlarda, bu derelerde, bu ağaçlıkların, çalılıkların arasında hep onları beklediler.
Evet.
Rabbim inşallah cümlemizi onların şefaatine nail eylesin inşallah diyoruz.
İnşallah hocam. Soğanlıdere sargı alanındaydık ve aynı Şahindere'deki sargı alanı gibi burası hastane. Tabii burası ağır yaralı hastaneler. Burada daha böyle ağır yaralar var.
Ağır yaralı hastanesi, evet.
Hemen aynı geldiğinizde de göreceksiniz sevgili dinleyiciler. Yukarıdan bakıldığında ay yıldızı temsil eden, daha önceki programda da söylemiştim. Sanki ay yıldız olması için bu şehitlerin burada olması gerekiyor mesajını vermek için aynı tasarımı burada da o mimari tarzı kullanmışlar. Buranın bir tek farkı daha büyük bir sahra hastanesi olması. Bir de hocam yukarıdaki tepelikleri söylemiştiniz. Orada da
Şimdi evet, şu üst taraftaki tepede de orada da karantina bölgesi var.
evet.
Yani salgın hastalıklara yakalananlar orada tedavi edilmeye çalışılıyor.
Hı hı.
Diğer hastaların yanına sokulmuyor yani.
Evet.
Şimdi hastalıklardan açılmışken vaktimiz varsa da bir de hastalık hatırası anlatalım.
Buyurun hocam.
Askerlerin yeşil sebze yiyememekten dolayı elleri çatlıyor, mikrop kapıyor, kangren oluyor, kollar bacaklar kesilmek zorunda. İskorbüt diye bir hastalık.
Hı hı.
Yeşil sebze salatalık yemesi lazım. Nerede bulacaksınız?
Ya.
Devlet bakın nasıl çare bulmuş ona. Marmara'da ve Ege'deki asma ve üzüm bağlarının hepsine el koymuşlar. Askerlere her gün birer avuç yaprak yedirmişler.
Ya.
Siz yaprak sarmasını yiyin, geri çevirmeyin yani.
Değil mi?
Bunlarda hikmetler var.
Bugün insanımız elinde olan nice nimetin kadrini, kıymetini bilmiyor ama yani burada insanlar nelere muhtaç olmuşlar.
Evet. Evet, evet, evet.
Rabbim kıymetini bilmeyi nasip eylesin.
Amin, amin.
Rabbim bu dedelerimize, buradaki şehitlerimize vefalı olmayı hepimize nasip eylesin.
Amin.
Değerli dinleyiciler, her programda diyoruz, yine diyoruz, ne yapın edin, ömrünüzde bir kez bile olsa mutlaka ve mutlaka buralara kadar gelin, buralara adım adım dolaşın.
Amin.
Şimdi dinliyorsunuz. O zaman geldiğinizde de inşallah adım adım dolaşın ve her birine defalarca fatihalar gönderin diyoruz. Ve bu programı da burada noktalıyoruz. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz efendim. Hoşçakalınız.